Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Haftanın son işlem günüydü. İyi kapattı. Sabahtan e, C H P kapatma davası iyi sonuçlanınca bu da borsaya otomatik olarak yansıdı arkadaşlar. İşlem hacmi iki yüz altmış milyar T L'lik bir işlem hacmi. yüzde üç nokta on dört artıyla üç yüz otuz üç puan artıyla kapattık. Yani on bin dokuz puan, on bir puanın üzerine attılar da ama geri biraz altına doğru verdiler. Ee, tekniğine bakacağız, BIST'e bakacağız. Bugün Akbank'ta İş Bankası'na bakacağız arkadaşlar. Çünkü hareket bankalarla başladı. Bir görün istiyorum grafik ne durumda. Geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan bilgiler al sat tut tavsiyesi değil. Değil biz e, danışman, yatırım danışman değiliz arkadaşlar. Teknik olarak sadece yorumlarız. Şimdi dönüyoruz. Ee, BIST yüzü bir açtık. BIST yüz arkadaşlar iki yüz günlükte normalde tepki olarak verdi. Üstüne attı. Ee, bu şurada Fibonacci destek direnç noktası var. Onu da kontrol etti. Bugün iyi bir barla yukarı doğru gitti. Dediğimiz gibi on bir puanın üzerine, on bir bin üzerine attı. E burada destek direnç noktaları var. Buradan tabi satış yedi. Ee, geri verdiler. Burada kapattı. Bu yarın ufak bir düzeltme de yapabilir. yüz günlüğü tekrar kontrol edebilir. Tekrar yavaş yavaş yani pazartesiye yukarı doğru duruma göre ivmelenebilirdi arkadaşlar. Onu biz şu an için bilemeyiz. Bugün aldıklarını pazartesi bir geri verip birazcık kar realizasyonu yaparlar mı? Yapma ihtimalleri var. Onu da gözden uzak tutmamak lazım. Ee, endeksin durumu aman aman mı? Endeksin durumu şu tepelerin üzerine açıp, aşıp yukarı doğru ivmelendiği zaman bir anlam ifade eder. Yani bir önceki tepeden tepki verdi şu an. Yani şuralardan tepki verdi. Destek direnç noktası bu, buralar. Buralardan tepki verdi. Ee, dediğim gibi buraya atlarsa bir, bir trend oluşursa endekste bir anlamlı yükseliş olur. Yoksa yatayda doldur boşalta devam ederler arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz Akbank'a. Şimdi Akbank arkadaşlar iki yüz, bakın İş Bankası'nda göreceğiz. İş Bankası sınırda kapatmış. Oraya gelince göreceğiz. Şurası iki yüz günlük ortalaması. Şu da mavi de yüz günlük. Oraya toslamış, tekrar geri dönmüş. Bayağı büyük ihtimal tavan yaptı sabahtan, ben görmedim. Sonra tekrar Akbank'ı geri vermişler. Yani Burada günlükçüler doldur boşalt yapıp para kazanmışlar. Bot, robot, botlar devreye girmiştir büyük ihtimal. iki yüz günlüğün üzerinde kalamamış arkadaşlar. Altında kalmış. Yani dinlenme süreci biraz daha devam edebilir. Yani bu pazartesi açtığında döner gider iki yüz günlüğünü üzerine atar. Buralarda oynamaya başlarsa şu pozisyon pozitif, pozitif görünüm sağlamaya başlar. Yoksa tekrar iki yüz günlük altında buralarda doldur boşalt yatay yatay seviyelerde oyalanma ihtimali olabilir. Yani burası şurası destek direnç noktası, onun altında, onun da altında kapatmış. Bu önemli değil. Dediğim gibi pazartesi, pazartesi ve salı günkü ne yaptığıyla önemli. E biz burada para kazandık, biraz daha verelim. Buralarda oyalan, oyalayalım diyebilirler mi? Diyebilirler. Çünkü direksiyonda biz, biz yokuz. Biz hep borsanın artı yukarı gitmesini isteriz. Ufak düzeltmelerle hep yeşil görmek isteriz ama bize bağlı değil arkadaşlar. Durum bize bağlı değil. Dışarıdan para girişi olmak zorunda. Yoksa ellerindeki paralarla bu işleri çok fazla yapamıyorlar. Şimdi Akbank'taki görünüm bu şekilde. Bir de bakın bizim bir, bir trendimiz var uzun vadeli. Uzatalım bunu bir bakın. Bakın uzattık. Bu atacak iki yüz günlüğün üzerine, şunun üzerine atacak. Şuralarda atar. Ne demek? Şu bölgenin üzerine geçip yukarı doğru ivmelenmez demek. Şurada bir canlı bir kanal bant var. Bu oyala, oyalar mı hızlı geçmezse oyalar. Dediğim gibi şunu attı. Dediğim gibi şu trend çizgisinin üzerine çıkıp şu bölgenin üzerine attığı zaman Akbank yukarı doğru ivmelenmeye başlar. Bu da yetmişin üzerine attığı zaman bu ivmelenmeyi göreceğiz arkadaşlar. yetmişin üzerine atmadığı sürece Akbank'ta da herhangi bir e, trend başlangıcını göremeyiz. Oraya attı. Kendi şeyinde yukarı doğru gidiyor. Okey. O zaman tamam. Trend başladı. Trene binebiliriz anlamı doğar. Döndük İş Bankası'na. Bakın İş Bankası da çok onlardan farklı değil. Endeks görünümüyle bankalarının görünümü üç aşağı beş yukarı birbirine benzer. Bu arkadaş da ne yaptılar? Bakın buralarda oyalıyorlardı iki gündür sarı mumlar. Yani e, satmaya kalksalar tutuyorlar. Yukarı götürmeye kalksalar veriyorlar, basıyorlar. O modda iki gün oyalandı.
Bugün itibariyle en iyi, en performanslı bankalardan bir tanesi oldu. iki yüz günlüğü geldi, test etti. Bir tık altında, bir tık altında kapattı arkadaşlar. Şimdi bu Akbank'tan daha avantajlı durumda. Niye? Pazartesi eğer borsa pozitif olursa iki yüz günlüğün üzerine atıp e, pozitif bölgeye geçme şansı daha yüksek. Teknik olarak yüksek. Öbürünü atarlar mı? Öbürünü de bir tavan yaparlar. Onu da atarlar ama biz teknik olarak yorumluyoruz. Yani tahtacısının e, ne yapacağını, oradaki büyük alıcı satıcıların nasıl bir şey yapacağını biz bilemeyiz. Tahmin yürütemeyiz. Uçuyor kaçıyor diyemeyiz. Borsada böyle işler olmaz. Onun için dediğim gibi iki yüz günlüğün üzerine atması, yukarı doğru ivmelenmesi bunda daha kolay olabilir. Ha şu da olur. Der ki seni tavanda kapatır. E biz çok para kazandık. Şunu bir sindirelim. Ürken kaçan varsa veyahut da mallanmak isteyen varsa verelim. Veya ürken kaçan olursa alalım. Bir düzeltme yapabilirler mi? Onu da yapabilirler. O ihtimal de var. Yani borsada kesin kesin şeyler hiçbir zaman konuşulamaz. Kısa vadede. Yani bir iki günlük, üç günlük, bir haftalık düzeyde. Böyle şeyler olamaz. Şimdi biz üç aylık, beş aylık, altı aylık teknikte ne yapar yorumlaması çok kolaydır. Çek trend çizgilerini. Oho. Onu, onu yorumlamak kolay. O mesele onu kısa vadede yorum. Trendçiler. E işte bakın çalışıyor trend çizgisi. Çalışıyor. Altını geçmeye çalışıyor. Üstüne atıyor. Şurada tutunmaya çalışmış. Ortalama yüz günlükte olsa dahi altını kırdı. Artık sen bu orta vadeli trend e, e, trend olacak olan şeyin altını kırdın. Onun için bu saldılar, bıraktılar. Şimdi buralarda tırmalıyorlar. Yukarı doğru bunu düzelteceğiz diye. E, düzeltirler mi? E, nasıl verdilerse düzeltirler. Ama onların istediği zaman düzeltirler. Bizim istediğimiz zaman değil. Dediğim gibi İş Bankası'nın görünümü Akbank'a göre bir tık daha, bir tık daha. Ya bu düzeltme yapar. Akbank bir artı daha yapar yukarı doğru. Aynı pozisyona gelirler. Ben bugün itibariyle bu yorumu yapıyorum. Hem ekranı, grafiği görün istiyorum. İş Bankası'nın gitmesi için de arkadaşlar şurayı açması lazım. Şunları biz köpük olarak bakarsak şu son anda bunun direnci on beş buçuklar arkadaşlar. on beş buçuğun üzerine bir atması lazım. Kalktı şurada bir bunun bir direnç noktası daha var. Asıl on altı buçuk üzerinde kalıcı olursa İş Bankası kalıcı olur, yukarı doğru ivmelenirse aha şurada gördüğünüz gibi bir doldur boşaltlarla, düz, kısa düzeltmelerle, sindirmelerle bir trend başlangıcı olur. Şöyle olur aslında. Şu, şu vermeler bile düzeltme babında. Bakın.
Şu hareket. E bu yatayda şimdi gelir buralara gelir. Buralar direnç kabul eder. Buralardan tekrar verirler. E doldur boşaltçıysanız bu sizin açınızdan iyidir. Lakin e, trend ben uzun vadeli diyorsan buralarda şu an uzun vadeli trend gözükmüyor arkadaşlar. Yani şu trend başlangıcını her iki bankada da göremiyoruz. Görmemiz için dediğim gibi bunun on altı buçuk üzerine hatta on yedi üzerine atması lazım. Yani bir kere zaten on altı buçuk üzerinde bir kalıcı olması lazım. Ondan sonra yukarı doğru yavaş yavaş ivmelenmeye, düzgün bir şekilde ivmelenmeye başlarsa İş Bankası aldı bu bir trend başlangıcı yaptı. Pozisyon alınabilir e, görünüme kavuşacak demektir. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir beğeni bir yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Abone değilseniz abone olup zil sesini tıklayın. Görüşmek dileğiyle, iyi hafta sonu.